Kırmızı Çiçeklinin Öyküsü yazdım ama aslında kırmızı bir çiçeğin öyküsünü anlatacağım. Yani senin de mesela benim tam bir yıl önce yaptığım gibi bu hikayeyi yorumlamak isteyeceğinden eminim. Yani hikayemizi her gün, her yıl yorumlasak aslında süper olur. İnşallah her yıl yorumlamak nasip olur. Çünkü böyle bir roman gibi yaşıyorum. Yani böyle her şey hani böyle romanlarda olur ya mesela bir sayfada böyle bir anda bir sürü şey değişir. Onun gibi bir şey böyle sanki her gün böyle farklı bir anlam oluyor yaşadığım hayat. Şimdi bu çiçek benim hayatımı değiştiren bir çiçek. Eksilerimi artı yapan, gecelerimi gündüze çeviren, bir gitgide yerin dibine çakılırken birden böyle yüzümü göğe çevirten güzel güzel bir çiçek. Böyle asla unutmayacağım anıların mimarı ve büyük ihtimal ilerideki anılarımın da hayali. Böyle nasıl anlatsam, içimde sakladığım bir, ne derler hani böyle son bir umudun olur ya böyle içinde sakladığım. Böyle hani her şey kötü gitse o senin iyi düşünmene sebep olur. Tam öyle bir çiçek yani. Ve öyle bir çiçek ki böyle bana duygularımı baştan yaşatan, bildiğimi zannettiğim duyguları aslında tam yaşamadığımı öğreten, hayatımda hiç tatmadığım zevkleri, hiç yaşamadığım anıları, hiç böyle düşünemediğim türden şeyleri yaşatan bir çiçek. Bu çiçeğin adı Berivan. Ve öyle müthiş bir ilk seneydi ki. Yani insan diyor ki şimdi bu sene böyle olsa seneye nasıl olur? Ondan sonraki sene yani böyle sayamayacağımız kadar çok senemiz olacağı için inşallah. Hani bu sene aslında bu senenin müthişliği bence ileride çok sona kalacak.
Yani özellikle seninle yaşadığım bir hayatın potansiyelini düşününce çok da bu bir ilk, yani ilk adım. Ve ilk defa, belki de ilk defa hayatımda geçirdiğim bir yılı düşündüğümde keşke dediğim bir saniye yok. Yani her yıl gibi kötü anılarım oldu. İyi zamanlarım da oldu Allah'a şükür. Ama böyle sen hep keşkelerimin önünde engelsin. Çünkü hani şey düşüncesi artık böyle ele geçirdi kafamı. Hani şu ana kadar, şu an seninle yaşadığım noktaya beni getiren her şey sonuçta bana en büyük faydayı sağladı. Her bir detay. O yüzden keşkelerimi kaldırdım mesela. <laughs> Bunu da böyle karanlık bir ortamda anlatmak çok iç açıcı oluyor. Yani bilmiyorum. Günün en sevdiğim saatleri. Geçen sene Kırmızı Çiçeklerin Öyküsünü bana attığın saatler bu arada. Böyle saat tam 9'a geliyor. 9.30 ona doğru zaten bazı ilan aşk diyalogları başladı. O yüzden bu saati seçtim. Ve ışık yoktu o gün. Yani lamba yanmıyordu. Lamba yakmam genelde. Çok sinir bozucu. O yüzden böyle bir atmosferi seçtim açıkçası. Ve gerçekten güvenmekten asla pişman olmayacağım. Düşünmekten hiç sıkılmayacağım. İnsanla bir yıl bitirmek gerçekten böyle, yani sanki böyle bugün hava o günkü gibi kokuyor. Böyle sanki daha dün seninle böyle koruda ilk kez yürümüş, böyle boş boş konuşmuş, <laughs> el ayağına dolanmış gibi hissediyorum. Böyle her şey aynı gibi. Sana olan aşkım hariç tabii ki. Yani şanslıyım. Doğal olarak şanslıyım. Çünkü böyle ilk kez bu denli güvendiğim bir insanla, ilk kez böyle güvendiğim bir insanın gerçekten hani sonsuz kez bunu hak ettiğini Ve hani bazen şey oluyor, böyle sevgimi abartmışım gibi oluyor böyle işte. Çok ya sulandırdığım oluyor ya böyle ne derler hani saplantılı derecede gösterdiğim oluyor ama her bir zerresini fazlasıyla hak eden ve hepsinin fazlasını hak eden bir insanla öncelikle bir yıl geçirdiğim için şanslıyım. <laughs> Beynim durdu. Yani bu kadar doğaçlama konuşma bence çok başarılı. Bak, işin garip tarafı ne biliyor musun? Hala bir sene önce nasılsa mesela çok garip bir şekilde senin için de öyle olmasa da birinci senenin sonunda ben yine böyle bakamıyorum gözlerine. Yani objektif var sonuçta. Kamera var yani göz yok ama hani o refleks hala içimde yani bir şekilde. Keşke hani yanımda olsaydım böyle, keşke bugün için anlamlı daha büyük bir şey yapabilseydim. Ama yani tamam, cevabını tahmin ediyorum işte ne gerek var. Yani ne gerek vardan çünkü hani bu da çok anlamlı. Tabii ki. Yani bugün seninle konuştuğum her şey bile ayrı bir anlama sahip. Yani şeyi görebiliyor musun? Bir sene önceki bugünle bir sene sonraki bugün arasındaki farkı. Yani geçen sene 3 günlük tanıdığım birisiyle şarkı yorumluyordum. <laughs> Bir sene önce bugün. Yani ve şimdi hayatımın en önemli noktasında. Hatta hayatımın belki de tek önemli noktasında. O yüzden yani ne oldum değil ne olacağım demeli. Ki özellikle o lanet tam bir senenin sonrasında böyle işte artık ne yapsam, artık nasıl bir yıkıklığa başvursam diye düşünürken hayatın bu noktaya evrilmesi apayrı bir olay. Dediğim gibi keşke yanında olabilseydim. Böyle sana sarılarak, o güzel kokunu içime çekerek bunları söyleyebilseydim. Ama kader. Nasıl bizi bir araya getiren kaderse birinci yılımızda ayrı koyan da sağ olsun kendisi. Olsun, ben varım. Sıkıntı yok.
<laughs> Bir şey beklemişim. Bir 10 dakikayı doldurmaya çalışıyorum YouTube'dan. AdSense gelir gelsin. Tatile katkısı olsun. <laughs> Tabi 1000 aboneden sonra oluyormuş bu da. Neyse. Benim tek abonem bana yeter. Seni o kadar çok seviyorum ki. Hayatta hiçbir şeyle karşılaştırılamayacak kadar. Yani dediğim gibi bazen gülüyorum böyle kendini böyle başka bir şeyle, başka biriyle kıyasladığın zaman ne kadar bana ilginç geldin yani. Kendi gözünde beni bir görebilsen. Allah bir de kızarmış falan ya. Ya çok güzel olmuşsun ya. Yani ayrı bir çekicilik katmış sana. Sana çok aşığım. Seni çok seviyorum. Her şeyden çok. Yani belki de geçireceğimiz onlarca yılın ilkini bitirdik. Ve emin ol bu sene ne kadar her şey güzelse seneye daha fazla güzel olacak. Getirdiğimiz her sene bizi daha da perçinleyecek. Daha güzel günler yaşayacağız. Benim cennet bahçemin taze gülü. Kırmızı çiçek. Kırmızı gülüm benim. Bu da böyle bir hikayeydi işte. Bir tane çiçek. Yani yeri geliyor melek oluyor, yeri geliyor güneş oluyor. Her öyle geliyorsun hayatımda. <laughs> Harbiden ay yüzlüyüm ya. <laughs> Ay bir parlatıyor. <laughs> Ay yüzlü deyince bana ne böyle tombul bir şey geliyor. <laughs> Hava iyice kararmadan ve benim böyle yüz hatlarım iyice silinmeden kısa videoyu sonlandırayım. Yani keşke daha etkili kutlayabilseydim bu yılı. Ama en azından bu şekilde böyle ölümsüz oldu. Hep orada kalacak. Belki ileride çocuklarımız izleyecek. İyi bir taktik değil tabii. O taktiği almasınlar.
Yani ne biliyorsun, belki yarın bir gün, mesela biz bu sene 3,5 ay ayrı kaldık. Bu yarım ay, bir ayı da say yaklaşık 4 ay gibi bir süre, 4 aydan fazla. Yani aslında belki ileriki senelerde yaşayabileceğimiz, belki sonra yaşadığımızda daha çok bizi canımızı acıtabilecek, yıpratabilecek ayrılığı biz bu sene yaşadık ve gerçekten senin her günün çok değerli olduğunu, her anın, seninle konuşmadığım anların bile benim için çok değerli olduğunu öğrendim. Çünkü varlığını bile düşünmek beni mutlu etmeye yetiyor. Orada bir yerlerde olduğunu bilmek. O yüzden belki ileride böyle Allah korusun yine böyle bir pandemi olursa belki o zaman evli olacağız. Yani o günleri hatırlayıp göreceğiz. Belki evde çocuklarımızla bu videoları izleyeceğiz falan. Diyeceklermiş, aa babam kaç kilo ya, ayı diyecekler belki. Hani espri anladın mı? Ayı. Tamam, bu video gittikçe daha kötü bir yere gidiyor. Azıcık güleyim dedim. Şimdi sen sulu göz olduğun için belki sevinçten, mutluluktan falan ağlıyorsundur. Toparla diye yaptım yani. <laughs> Maşallah benim de çelik gibi sinirlerim var. <laughs> Evet. O yüzden bence yine güzel bir anlamı oldu. Seni çok seviyorum bir tanem.